İstanbul Fatih'te düzenlenen toplantıda sekiz Şubat mağdurları bir araya geldi, yaşadıklarını anlattı.
O günkü siyasi konjonktür bizi bir gecede lise mezunu statüsüne düşürdü.
Eser Üniversitesi Mezunları ve Mensupları Derneği'nce yirmi sekiz Şubat Postmodern Darbesi'nin yirminci yılında bir toplantı düzenlendi. Bu yıl beşincisi düzenlenen toplantının adresi Ali Emiri Kültür Merkezi'ydi.
Allahu yastafi min.
Bir araya gelen Eser Üniversitesi mezunları yirmi sekiz Şubat'ta yaşadıklarını anlattı.
doksan yedide okulu bitirip geldiğim zaman o günkü siyasi konjonktür bizi bir gecede lise mezunu statüsüne düşürdü. Ben de otuz yaşında birisi olarak tabii ki hayat devam ediyor. Hemen lise yıllarından kalan mesleğimi boyacılıklara devam ettim bir üniversite mezunu olarak hayatta tutunmak için.
Kilis'te Haydarlar köyünde öğretmenlik yaparken bir gün ansızın sabah okula gitmek üzereyken elime bir yazı tutuşturuldu. Öğretmenlikten alındınız dendi. Mağdur olduk. Çok büyük sıkıntılar çektik. İşsizlik çektik. Günlerce bize uygun olmayan işlerde çalıştık.
Katılımcılar arasında AK Parti Rize Milletvekili Hasan Karal da vardı.
Bu yirmi sekiz Şubat sürecinde Türkiye'de birçok kesim mağdur olmuştur. Özellikle inananlar, inançlı kesimler, inancını yaşamak isteyenler ciddi bir şekilde mağdur olmuşlardır. Bugün yine yirmi sekiz Şubat ama çok daha farklı bir gündeyiz. Türkiye'de e, hukukun e, egemen olduğu, insanların inançlarını çok rahat bir şekilde yaşayabildiği bir ortama kavuştuk.
Yine çekmedi.
Hani?
Ya.